Merhabalar dostlar. Bugün sizlerle nefis bir e, tepsi poğaçası yapacağız. Bunun için nelerimiz var? E, bir bardak ılık suyumuz var. iki yüz elli cc bu bardağın. Yumurtam var. Bir yumurtam. E, beyazını içine koyacağız. Sarısını üzerinden süreceğiz. Ne kadardır? Yarım demet maydanozum var. Yarım paket mayam var. Bir çay kaşığından biraz az tuzum var. Bir çay kaşığı kabartma tozum var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Ve yüz gram kadar e, tereyağım var. Bunun bir kaşığını e, poğaça hamurumuza kullanacağız. Diğerini iç malzeme olarak maydanozla beraber kullanacağız. E, ve kullanacağımız unumuz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, hemen öncelikle ılık suyumu alıyorum kabıma. Ve hemen mayamı, şekerimi ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıracağım. Birazcık bekleyebilirsiniz de. Ben sizlerin fazla vaktini almamak için hemen eritip hamurumu karıştıracağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi mayamız eridi. Yumurta beyazımı koyuyorum. Hemen bardaklarımın iki tanesini hazırladım. Sizlere de kolaylık olsun, fazla vaktinizi almamak için. Hemen iki bardak unumu koyuyorum. Ve kabartma tozumu ve tuzumu da ilave ediyorum. Hemen şöyle bir karıştıracağım. Evet, bir bardak daha un ilave edeceğim. Hemen bunu güzelce yoğuracağım. Videomu kapatıyorum. Sizlerin fazla vaktini almamak için. Eğer unum yeterli gelmezse tekrar bunu sizlerle paylaşırım. Şimdiye kadar üç bardak un koyduk içine. Evet, şöyle hamurumu toparladım. Gördüğünüz gibi çok sert olmayan yumuşak bir hamurum oldu. Şimdi buradaki e, tereyağımızdan şöyle bir yemek kaşığı kadarını alacağız ve hamurumuzu tekrar bunu yedireceğiz. Yoğuracağız.
Hamurumuzu şöyle tekrar toparladık ve ağzını kapatacağız, mayalamaya bırakacağız. Hamurumuzu yarım saat dinlendirdik. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi biraz un serpiştiriyorum. Burada hamurumuzu açacağız. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Bu hamuru her tür poğaçalarınızda kullanabilirsiniz veya reçelli çörek yapabilirsiniz. Kahvaltılık muhteşem bir hamur. Şöyle yumuşacık gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle kare veya dikdörtgen bir şekil elde etmek adına şöyle biraz kenarlarından açıyorum elimle. Evet, şöyle biraz da oklava yardımıyla açacağım. Gördüğünüz gibi pufuduk pufuduk çok güzel bir şekilde kabarıyor. Şimdi tereyağımı, maydanozumu karıştıracağım. Şöyle güzelce bir karıştıracağım. Daha sonra hamurumun üzerine güzelce yayacağım, süreceğim. Evet, şöyle yeterince karışmıştır sanırım. Hepsini koyuyorum ve güzelce her tarafına eşit miktarda yayacağım.
Her tarafına gördüğünüz gibi tereyağlı maydanozumu serdim. Şimdi ne kadardır? üç parmak, üç santim diyelim. Kalınlığında eşit bir şekilde keseceğim hamurumu. Ve daha sonra çevire çevire tepsime dizeceğim. Evet, şimdi tepsime dizeceğim. Şimdi şu küçük bölmeden başlayıp şöyle küçük küçük sarıyorum. Sıkı bir şekilde saralım. Şöyle gördüğünüz gibi ortaya koyuyorum. Daha sonra diğerlerine de üzerine ilave edeceğim. Şu şekilde. Hepsini de bu şekilde saracağım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hamurumuzu bir yarım saat daha dinlendirdik. Pufuduk pufuduk kabardı. Şimdi şöyle yumurtanın sarısını ayırmıştık. Üzerine biraz sıvı yağ koydum. Üzerinden süreceğim. Daha sonra da yüz seksen derecelik fırınımıza vereceğiz.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi poğaçamızı fırından çıkardık. yüz seksen derecede yirmi beş dakika pişirdik. Harika oldu. Sünger gibi, şöyle gördüğünüz gibi pufuduk pufuduk. Muhteşem. Evet, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Videolarımı buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bunlar benim için çok önemli. Şimdiden teşekkürler. Afiyet olsun.